Çocuklarımız yıllarca çalışıyor. Dirseklerini çürütüyor üniversiteye girebilmek için. Bir yerlere gelebilmek için. Ondan sonra üniversiteyi bitiriyorlar atanmak için. Veyahut da ehliyet sınavında ya. Ehliyet sınavında bir şeyler yapmak için. Bu adamlar ne yapmışlar biliyor musun şöyle? Gitmişler hukuk fakültesinde hukuk okumuş gibi onlara diploma yapmışlar. Ne yapmışlar? Ehliyetleri kopyalamışlar. Ehliyet sınavına müdahale etmişler. Ehliyet sınavına müdahale etmekle kalmamışlar. Demişler ki lan bir de biz sizin direksiyonunuzu geçirelim. Direksiyona müdahale etmişler. Başka ne yapmışlar biliyor musun? Bakın bunu ilk defa duyacaksınız değerli dostlar. En tehlikeli olan da bu bence bu konuların içerisinde. Değerli dostlar, ÖSYM'nin giriyorsunuz sınava, öğrenci seçme yerleştirme merkezindeki sınava girdikten sonra notlarınız oluşuyor değil mi? O notlara müdahale edip yükseltmişler notları. Ben demiyorum bunu, iddianamenin içerisindeki ifadeler söylüyor. Başka ne yapmışlar? Engelli raporu alabilmek için sağlık raporu üretmişler. Ne yapmışlar? Zabıta olabilmesi için belge üretmişler. Ne yapmışlar? Güvenlik olabilmesi için belge üretmişler. Silah alabilmesi için, ruhsat alabilmesi için belge üretmişler. Lise mezunu yapmışlar insanları. Ne yapmışlar? Halk eğitim merkezlerine girip onların sertifikalarını oluşturmuşlar. Şöyle aklına gelebilecek her şeyin sahtesini bu şifrelerle oluşturmuşlar.